Evet, doğrusu bu, özetle de bu. Yani içimize yerleştirilen bu kundaliden, kök çakradan, negatiflikten bir şekilde e, kurtulamadığımıza göre zincirlendik birbirimize. O zaman ehlileştireceğiz arkadaşlar. Ehlileştireceğiz. Ve bu kök çakra esasında sınırsız gücü temsil ediyor. Eğer onu eğitir, eğit, eğitirsen, hani bir tane çizgi film vardı, ejderhanı nasıl yetiştirirsin yani. Aynı sembolizmdir. Sen eğer ejderhanı yetiştirirsen diyor, seni uçurur yani. İşte bu kök çakra, kundalini de seni uçuracak bir potansiyel var diyor. İşte bu hayvanı diyor yaratıcı kendinle birlikte ehlileştir. İşte o kayaya saplanan kılıcı çıkar işte. Kral Arthur efsanesi, işte bizdeki Battalgazi efsanesi, ezoterizmdeki olaylar bu. E Bu hani asaya sarılı yılan da bu. Ya yılan da diyor ki madem uçacaksan diyor, ben de seninle uçarım diyor. Yani dolayısıyla iki tarafın da amacı uçmak olması lazım. Sadece içimizdeki kundalini her şeyi biliyor da biz bilmiyoruz yani. Nihayetinde Kundalini'nin üç dört milyar yıllık bir geçmişi var ama biz bu bedene düştüğümüz zaman dünya ömrüyle hani şöyle yirmi, otuz, kırk, elli yıllık bir tecrübemiz var. Özetle bu. Ayrım günü işte sonra, yani öldükten sonra bir ayrım günü olacak ama bizim ona şu an vaktimiz yok o günü bekleyecek. Bizim şu an yapabileceğimiz budur. İşte biz buna aydınlanma yolculuğu diyoruz arkadaşlar. Aydınlanma yolculuğu diyoruz. Yani Avatar filmini izleyenler bir sahnede vardı hani, öncelikle o uçan varlığı yakalayıp ehlileştirmesi lazım. <clears throat> Yoksa uçaksız o dünyada uçaksız işte uçan bir kuşsuz yaşar da. Tabii o kuş da başlarda öldürmeye çalışıyor seni yani. Seni yenmeye çalışıyor, öldürmeye çalışıyor. Ancak bağ kurduktan sonra artık ona kilitleniyor. Ömür boyu ona sadık kalan bir uçağı oluyor yani. Bu şekilde sembolizmi anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani bizim en baştaki bu dünya hayatta söyleyeyim. E, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi diye bir üçgen var, çizmiş adam. En dipte işte temel ihtiyaçlar kısmı o kundalinidir arkadaşlar. Yani beslenme, cinsellik, barınma, içgüdü, çoğalma. Bu dürtülerin tamamı kundalini hükmündedir. Öncelikle bizim bu kundaliyi bir kere doyurmamız gerekiyor. Eğer bu kundalini doyurmazsan arkadaşlar hiçbir zaman yenemeyeceksin yani. Bu al gülüm ver gülümdür yani. Dolayısıyla onun doyumsuz isteklerine öncelikle bir doyuracağız ama sonrasında sonrasında eee, yettiği kadar yani aşırıya kaçmamak kaydıyla doyura doyura. Duygular da böyledir arkadaşlar. Yani duygular da ispat ister. Yaşanmadan duygular tetiklenmez yani. Dolayısıyla e, beslenme, cinsellik, giyinme o birinci basamak. O onun üstünde işte bir güvenlik kısmı var. Onun daha bir üstünde işte iş ve eş bulma, saygınlık dönemi var. İşte tepeye doğru kendini gerçekleştirmeye doğru giden bir süreç bu arkadaşlar.
Evet, bu şekilde burada keseyim. Özetle bu yani.